Anladığım kadarıyla
Cumhur İttifakı'nın Bursa Yenişehir Belediye Başkan adayı ve aynı zamanda Belediye Başkanı Davut Aydın vatandaşlarla buluştu. M H P Bursa Milletvekili Fevzi Zırhlıoğlu'nun da katıldığı programa halkın ilgisi yoğundu.
anladığım kadarıyla İcadiye Mahallesi Cumhur'un kalesi. Öyle görünüyor.
En büyük geçim kaynağı tarım olan Yenişehir'de aracıları ortadan kaldırarak çiftçinin yüzünü güldürdüklerini vurgulayan Başkan Aydın, biberin coğrafi işaretinin alındığı müjdesini de vatandaşlarla paylaştı.
Biberin fiyatını biz belirliyoruz artık. Öyle üç lira beş lira yok. Aradan, aradan ayakçıyı kaldırdık. Halcıyı kaldırdık. Direkt çamurlu üstünüze markete, marketten tüketiciye. Kim kazandı? Üretici kazandı. Kim kazandı? Marketçi kazandı. Kim kazandı? Tüketici kazandı. Bununla birlikte biberin coğrafi işaretini aldık. Dünya haritası üzerinde biberi gördüğünüzde artık ikinci bir şehir bu bibere sahip çıkamaz. Biber bizim malımız. Gururla söylüyorum.
Programa katılan M H P Bursa İl Başkanı Muhammed Tekin, mevcut başkanın tekrar seçileceği konusunda iddialı konuştu.
Çok kıymetli belediye başkanım, inşallah Hazirun'un tepkilerine göre yüzde iki yüz tekrar belediye başkanı.